İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, 10 gündür devam eden Narkokapan-3 operasyonlarında 76 ilde yakalanan uyuşturucu miktarını ve zehir taciri şüphelisi sayısını açıkladı. Uyuşturucuyu ulaşılmaz bir hale getirmeyi hedeflediklerini söyleyen Yerlikaya, "Türkiye Yüzyılı'nda en büyük hedeflerimizden biri de ülkemizi uyuşturucuya karşı ulaşılmaz ve yasaklı bir kale haline getirmektir. Hem uyuşturucunun arzıyla hem de uyuşturucuya olan taleple mücadelemizi sürdürüyoruz" dedi. Bakan Yerlikaya operasyonda Cumhuriyet Başsavcılığı ve Emniyet Genel Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Başkanlığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüklerince 2850 ekip, 8340 personel, 27 hava aracı ve 77 narkotik dedektör köpeğinin katılımıyla 76 ilde operasyonlar düzenlendiğini kaydetti. Narkokapan-3 operasyonları sonrasında bazı illerde ele geçirilen uyuşturucu miktarını açıklayan Yerlikaya, Gaziantep İl Emniyet Müdürlüğü'nce yapılan operasyonda 39 kilogram skunk, 9 kilogram esrar, 34.730 adet uyuşturucu hap ele geçirildi. Uyuşturucu satıcısı 7 şüpheli yakalandı dedi.